Arkadaşlar merhaba. Sizlerle daha önce alfabe konusunu işlemiştik. Bu videomuzda hem alfabe hem de pronunciation dediğimiz telaffuz konusunu işleyeceğiz. Ama öncelikle telaffuzdan önce sizlere alfabeyi tekrarlamak istedim. Gelin hep birlikte başlayalım. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z ya da Z sesi. Gelin hep birlikte tekrarlayalım. Fakat bu kez şu şekilde istiyorum. Bu kez sondan başa doğru yapalım arkadaşlar. Ve farklı bir renk seçeyim sizler için. Sondan başa doğru yapalım. Z, Y, X, W, V, U, T, S, R, Q, P, O, N, M, L, K, J, I, H, G, F, E, D, C, B, A. Evet arkadaşlar, siz de bu şekilde sondan başa ya da baştan sona şeklinde çalışabilirsiniz. Karışık şekilde çalışabilirsiniz daha iyi ezberlemek için. Mesela L, U, P, F, J, H, V, X, Z gibi siz de arkadaşlar böyle karışık şekilde çalışarak ezberleyebilirsiniz. Umarım şimdiye kadar ezberlemişsinizdir ama bir tekrar yapmak istedim sizlerle birlikte. Gelin hep birlikte arkadaşlar pronunciation dediğimiz telaffuz kısmına geçelim. Bazı sesliler yan yana gelerek arkadaşlar farklı sesler çıkartır. Bunları çalışalım sizlerle birlikte.
Mesela burada ben şimdi arkadaşlar hem Türkçe hem İngilizcesini okuyacağım. Mesela A, I dediğimiz şey A diye okunuyor. Mesela A, E, I, O, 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 Oy, A, A ya da O sesi çıkartıyor. A, like E, E, U, E. Şimdi bu harfler yan yana geldiği zaman arkadaşlar bazı farklı sesler çıkartıyor. Bunları kelimelerle, yani örneklerle birlikte görelim. Daha iyi anlayacağız. İlk sesimiz A. For example here, main, pain, sail, daisy, nail, rain, tail, train. A sesiyle. Burada da arkadaşlar E, ear, real, clear, fear, rear, hurt, earth. Şimdi baktığımızda i sesi çıkartıyor. Aynı zamanda bazen ö, bazen e sesi. Burada da arkadaşlar gördüğünüz üzere mesela ne gördük? Hurt. Normalde hear duymak demek, hear diye okunuyor ama D harfi geldiği zaman hurt. I heard, duydum. Hurt. Earth yine aynı şekilde arkadaşlar burada ö sesi yeryüzü anlamında earth sesi çıkartıyor. Geldik bir sonraki fonetiğimize, bir sonraki telaffuzumuza. Field, grief, believe, chief, thief, thief, shield. İ sesiyle gördüğünüz üzere. Bakın burada da i sesiyle. O arkadaşlar demiştik bazen O, bazen U sesi. Mesela moon, room, shoot, roof, tool, spoon. Aynı şekilde. O, four, 14, pour. Evet. Pour'la arkadaşlar poor karıştırmayacağız. Biri dökmek demek, biri zayıf ya da fakir anlamında. Poor, evet, yazık, zavallı, fakir vesaire. Burada da pour, pour dökmek anlamında arkadaşlar. Bunları birbirine karıştırmayacağız. Here, the next one. Bir sonraki O, like here, A ya da A, you see. Because, autumn, saucer, you see, because, author, saucer, August, daughter, audio. Audio da audio, Amerikan ve İngiliz. Tabii bu arkadaşlar bu kelimeler Amerikan ve İngiliz telaffuzlarına göre değişkenlik gösterebiliyor. Bunu da dikkate alalım. E, The next one E, B, heel, cheese, feet, tree, three. Evet. The other one is O, O, oak, yes. Love, soap, coat, sock, tot. Burada da arkadaşlar soap'la soup kelimesini birbirine karıştırmayacağız. Soup, çorba aklınıza gelsin. Soup, çorba. Soap ise arkadaşlar sabun demek. Telaffuzunu birbirine karıştırmayalım. O, door, floor. O, U, soup, troop, group, for example. Group. Next one here. Arkadaşlar gördüğünüz üzere mesela burada. Dead, bread, feather, hat, thread, weather. A, veil, sleigh, way, wait. O, or, roar, bore, sore. O, like more, poor. O, shoulder, although. Bir tık daha geri alalım. Shoulder, although, boulder. A, you see here. Back, left, sorry, big, I'm so sorry, tekrar alalım. Big, leaf, read, dream, deal, meet, team, eagle. Görmüş olduğumuz arkadaşlar iyi burada i sesi çıkartıyoruz. Burada yan tarafta zaten mevcut olan seslerimiz. Here E, receive, being, sees, ceiling. Oil, oil, coins, joint, boil, foil, point. O, lot, font, mouse. Count, house, cloud. U, like Q, sue, glue, do, clue. I, die, pie, lie, tie. O, like book, foot, hook, cook, hood, wood. O, like R, sore, R, floor. U, like B, blue, Blue, true. Yes, blue, true. Görmüş olduğumuz gibi arkadaşlar fonetik çalışmamızı, evet, siz de artırabilirsiniz böyle kelimeleri ve pratiğinizi geliştirebilirsiniz. Tabii telaffuz da önemli çünkü konuşurken bazı kelimeler özellikle birbirine fonetik olarak çok benziyor. Telaffuz olarak çok yakın. Siz de çalışarak böyle pratiğinizi artırarak geliştirebilirsiniz. Biz birkaç farklı video daha bunu anlattık arkadaşlar fonetiği. Daha da geliştirmek için diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.